Merhaba, galiba WWE Türkiye'dekiler uyuyor abi. Çünkü sızdırdıkça sızdırıyorlar. Geçen işte oyunun kapağı sızdırıldı. Pre-order bonus falan sızdırıldı. Bugün de bu trailer sızdırıldı. Bugün dediğime bakmayın, 3-4 gün önceydi. Türkiye'de sızdırılınca hemen atalım bari dediler ve cumartesi akşamı yanlış hatırlamıyorsam attılar. Ama beyler bayanlar bu trailer biraz endişe verici ve biraz geç kaldım dediğim gibi birkaç gün. Sebebi de aslında çok basit, hani vaktim yoktu. Ama şimdi var ve ben dolayısıyla bu trailer'ı sizle birlikte izlemek istiyorum. Detaylarına bakmak istiyorum. Ve neden endişe verici olduğunu göstermek istiyorum. Hatta detaylarına bakmadan önce ilk olarak o konuya gelelim. En büyük sebebi benim buna endişelendirici olma, o böyle bir şey demem. Ona bu lakabı takmamın sebebi şu beyler bayanlar. Bak izleyeceğiz ve aynı animasyonlar aynı. Eski oyunlardan animasyonlar çıktığında aynı diyeceğim, tamam mı? Müzik falan yok, telif yiyeceğim yoksa, sadece sessizce izleyeceğiz şimdi böyle. Hadi bakalım. Okay, Rey Mysterio yeni biraz. Sasha Banks yeni. Taunt'u aynı. Taunt animasyonu aynı ve berbat bir animasyon, niye veriyorlar bilmiyorum. Köşedeki Roman Reigns signature neyse hani aynı olsun zaten, onda bir sıkıntı yoktu. Köşeden yaptığı taunt aynı Sasha Banks'in. Rey Mysterio'nun yüzünde hiç bir şey yok yani. O animasyon da aynı bu arada şey. Rock Smash. Rock çok güzel. Belki çok güzel. Bunlara detaylı bakacağım. Sadece aynı gördüm bak. Aynı taunt. Çok güzel Brock Lesnar. Zaten thumbnail o. <laughs> Charlotte'a geleceğiz. Seth'e de geleceğiz. Nakamura'ya da. Bu ustalar da çok güzel gözüküyor. Sasha Banks neden bu hareketi? Evet. Ronda Rousey'nin hareketini yapıyor. Sonra C4 yapıyor. Kesinlikle Sasha Banks'in en sevdiğim iki hareketidir. Animasyonlar aynı bu arada. Bu animasyon da aynı. Tırmanma animasyonu. İki hareket animasyonu aynı. Bu Neckbreaker da aynı. Bak bu da çok seviyorum. Undertaker girişlerinde ter içinde kalır bilirsiniz. Bak bak ne kadar detay vermiş. Bilirsiniz oğlum, Undertaker terlemekten ölür girişlerinde. Neyse. Aynı Superman Punch. Aynı animasyon. Reversal tamamen aynı. Kendo Stick animasyonu ile birebir aynı. Sadece Kendo Stick değil. Cage animasyonları %100 aynı. Birebir aynı yine. Aynı. Bu da aynı. Bu animasyon da birebir aynı. Vardı zaten aynı. Masa biraz farklı kırıldı. Bu animasyon yeni diye hatırlıyorum. Aynı animasyon ne? O animasyon da vardı. German'da vardı. Manhandle'dan belki yeni bu. Aynı animasyon. Arm drag animasyonu tanıyorum. Bu spear zaten aynı. Siz de söylemiştiniz. E agacım. E agacım. Nerede hani hits different? It hits different.
Öyle mi? Sizce öyle mi arkadaşlar? Sizce it hits different mi şu an? Beni bayağı tırstırdı. Oyunun çıkmasına çok az kaldı. Yaklaşık şöyle bir 5 haftası var, tamam mı? Ama abi bu nedir ya? Bu nedir yani? Hiç yeni bir şey, adam akıllı oynanış göstermediler şöyle bak. Ne istiyorum ben biliyor musunuz? 10 dakika, 20 dakika kesintisiz, kesintisiz böyle 500 bin tane cilalanmış görüntü falan değil. Adam akıllı kesintisiz bana bir göster Universe modu. Bana bir MyGM'i göster. Göstermeyince ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz gösterecek bir şeyimiz yok. Ya da gösterirseniz ağzımıza edeceksiniz. Yani gösterirsek daha doğrusu ağzımıza edeceksiniz demek oluyor bu. Mesela çok güzel bir örnek vereyim. Spider-Man çıkmadan önce oyunun nasıl olacağını, kaç fiyatı ne olacağını, onu bunu her bir altını biliyorduk oyunun yani. Çünkü adamlar güveniyordu yaptığı ürüne. Burada güvenmiyorlar. Her şey aynı dediğim gibi. Grafikler çok güzel ve şu an Rock'ı görüyorsunuz zaten. Grafikler aynı olmayan tek şey ve bu arada herkes için de söyleyemiyoruz bunu. Mesela Rock mükemmelken diğer bazı güreşler, Brock Lesnar da aynı şekilde. Diğer bazı güreşlerde bu durum tam tersi. Özellikle Charlotte. Aha bak şu. <laughs> O ne abi, ne yaptı da Charlotte'ın yüzüne balyozla 5 kere falan vurdunuz mu? Ne şişmiş falan. Seth Rollins falan çok. Bu arada gördüğüm en iyi Seth Rollins o. %100. Gördüğüm en iyi Seth Rollins de. Yani aga bu biraz beni endişelendiriyor. Yani grafikler iyi hoş da oynanış en önemli olan şey. Grafikler cilalı olsa hadi sen 1 oynarsın, 5 oynarsın oyunu, grafikler sıkacaktır seni. Zaten PlayStation'da falan oynamıyorsan PlayStation 5'te Old Gen'e oynayacaksın. O yüzden grafikler nasıl olacak onu da bilmiyoruz tam olarak. O detayı da paylaşmadılar yani. Endişelendirici. 5 hafta kalmış oyunun çıkmasına ve bizim daha 1 dakika, bak 1 dakika değil, hadi 15 saniye devamlı oynanış görüntüsü yok ring içinden. Aga çok çok kötüye işaret bu. Ama 5 hafta var hala, kısa bir süre olsa bile hala yeterli. Umarım akılları başlarına gelir ya da bilmiyorum. Akılları başlarındaysa ve kötü oyun yaptılarsa yani o kadar göstermemeleri daha mantıklı da. Ya insanlık yaparlar yani, adam akıllı gösterirler bize bu oyunu ondaki eskiden yaptıkları gibi. Türkiye'nin eski videolarına bakarsanız abi 10 dakika 20 dakika Universe Mode oynuyor adam böyle. Bütün maçtaki yenilikleri gösteriyor falan böyle. Gayet güzel. Dediğim gibi bunu yapmıyorlarsa saklayacak bir şeyleri vardır %200. Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Herhangi bir oyun firmasına bunu uygulayabilirsiniz. Eğer bir oyun firması oyunun çıkmasına çok az kalmışken bile internette böyle adam akıllı gameplay preview, oynanış videosu, anlatım falan böyle hiçbir şey çıkarmıyorsa, böyle sürekli böyle montaj şeyler çıkarıyorsa, zaten Türkiye'yi yıllardır takip ediyorsanız siz de alışıksınızdır, biliyorsunuzdur yani neden bahsettiğimden.
Yani durum korkunç. Neyse, ben bu açısına değinmek istedim. Yani Türkiye, şuna da aslında söylemek gerekiyor. Geçen yıllara göre çok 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 daha iyi şu an Türkiye. Yani hiç bu kadar. WWE Türkiye'de bir video falan paylaşmışlardır herhalde. Yani ona göre, o yüzden bu öp de başına koy da. Hazır bu kadar niye yapmışsınız abi? Adam akıllı oynanış videosu atın. Şu an sövmüyorum Türkiye'ye çünkü dediğim gibi 5 hafta var. Bunu yapma ihtimalleri var. Haklarını yemeyeyim, günahlarını almayayım. İş yaparlar, yaparlarsa da zaten yine burada olduğu gibi detaylarına gireceğim sizde. Şimdi bu videoda en fazla konuşacağımız şey tabii ki de o güreşlerin modelleri. Çünkü hiçbir yeni hareket görmüyoruz, hiçbir şey görmüyoruz modeller dışında. O yüzden biraz atarlıyım farkındaysanız. Sebebi de bence gayet haklı. Siz de bana katılmaz mısınız yani? 2 dakikalık o gameplay trailer yapmışsın. Gameplay olarak hiçbir şey yeni değil. Bak şu an deliriyorum düşündükçe. En azından bari modellere bakalım, tişörtlere bakalım, ona buna bakalım. Biraz yorum yaparım onlara da kafam dağılsın anasını satayım. Rey Mysterio bu kıyafetini defalarca gördük. Burada da biraz daha detaylı görüyoruz işte. Gayet güzel abi Rey Mysterio'nun görüntüsü. Sakalı makalı. Bir sürü kıyafeti var. Sonunda alternatif kıyafetini göreceğiz. Sasha Banks belki de en iyi görünen kadındır yani bu oyundaki. Gerçekten yapmışlar Sasha Banks'i yani. Becky Lynch için mesela aynısını diyemeyeceğim. Roman Reigns inanılmaz inanılmaz büyük bir gelişme göstermiş. Zaten geçen videolarda da bahsetmiştim bundan. Burada ilk defa Humberto Carrillo'yu görüyoruz ama kesinlikle bu 2020 veya öncesi yani güncel değil abi. Sakalı nerede? Yeni kıyafeti nerede? Şeyi görürüz umarım bu arada. Angel Garza'yı görürüz. Bak Humberto da burada. Ha bu arada size de yeni bir detaydan bahsedeyim bir ekrana geçerken. Sasha'yı şöyle bir önden görelim. SmackDown arenası yeni SmackDown arenası, güncel arena yani. Sasha'yı da şöyle tam neredeyse baştan aşağı görüyoruz. Gayet güzel dediğim gibi. Hatta yapılan en iyi kadın modellerinden biri olabilir. Bayağı beğendim Sasha Banks'e de bir oynarız yani. Ama şunu diyecektim. Artık yeni bir özellik var. Bak ringin içindeyken iplerin yanına gidince bir tuşa basıyorsunuz ve ipleri tutuyormuşsunuz. Sonra da iplerin yanında yürüyorsunuz ipleri tutarken veya springboard yapabiliyorsunuz. Böyle bir şey gelmiş bu oyuna. Ne alaka, ne değiştirecek, nasıl olacak? İşte oynanış videoları atsalar da bir görsek adam akıllı. Bu oynanış videosu yani zaten defalarca söyledim, bir daha söylemeye gerek yok. Bu da çok kötü abi. Bianca'da göz göre göre bunu niye yapıyorsunuz? Bak şu an yavaşız diye daha da göze batıyor da normal hızda da göze batıyor abi. Bari trailer için yalan yap. Hani yalandan yap bari bunu trailer için. Abi yüz ifadesi yok adamın, baksana. Sanki şey gibi, aksiyon figürü gibi ya, oyuncak gibi. Olmaz ki böyle. Bu arada sırtını yapıyor Frog Splash'ı. Springboard'dan yaptığı da belli. Humberto'ya geçmiş olsun şimdiden. Birçok insan bu arada düpedüz clickbait için, hani beyni olan kimse bence, çünkü bunun gerçekten doğru olduğunu düşünmez. Emin olamıyorum yani. Belki bu kadar ben insanları aptal yerine koyuyorumdur da neyse.
Ya da insanların şerefsiz olduğunu düşünüyorumdur da neyse. Corey Graves sakallı hali. Bunu görmüştük zaten daha önce. Yine de burada da bahsedeyim dedim. The Rock, söyleyecek hiçbir sözüm yok. Çok güzel. Yani biliyorsunuz ağır haşlandılar yani. Geçen sene ne diyorlardı insanlar biliyor musunuz? WWE 2K22 bug'la dolu, berbat olmuş. Birincisi bu, ikincisi de The Rock çok kötü. The Rock'ı bile yapamamışlar falan diyorlardı. Yani aldıkları en büyük eleştiriden bir tanesiydi. Bundan sonra biraz zor alırlar eleştiriyi. Becky Lynch ben beğenmedim abi. Saçı bu kadar yani. Beğenen var mı Becky Lynch'in bu görüntüsünü? Garip, Becky Lynch'e benzemiyor. Ya Becky Lynch gibi gözüküyor ama Becky Lynch'e benzemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle atıyorum çeviri yaparsınız ya, İngilizceye çevirirsiniz, tam o cümle İngilizce olur ama İngiliz yani bir İngiliz duysa, bir Amerikalı duysa bu ne der? Veya Türkçe bir cümle kurarsınız, Türkçe olur cümle ama kulağa doğal gelmez. Bu da göze doğal gelmiyor işte. Becky Lynch'in özellikleri var. Yüzü falan filan var ama Becky Lynch'e benzemiyor. Bir şey yani garip. Stone Cold Steve Austin'i görüyoruz. İyi gayet yani. Asuka burada biraz herhalde makyajından dolayı daha garip gözüküyor ama nedense Japonları yapabiliyor. Kairi de iyiydi. Mesela Asuka da iyiydi. Şimdi neden bilmiyorum ama genelde kadınları yapamasalar da Asuka'yı hep yapabiliyor yani Türkiye. Herhalde seviyorlar Asuka'yı. Big E burada bana biraz garip geliyordu ama en azından bakınca detaylı olduğunu görüyorum yüzünün yani. Şu an 4K'da bakıyoruz bu arada. Brock Lesnar abi mükemmel. Brock Lesnar sanki başka bir oyundan gelmiş gibi. Şu konuda da çok mutluyum. Abi mükemmel her şeyim. Şey hariç galiba. Dönmesi hariç mükemmel. Dönmesine geleceğim de. Aga yani başka bir oyundan gelmiş gibi dediğim gibi ve şunu da söylemek istiyorum. Saçı da bu haldeki en yeni halde biliyorsunuz iyice artık bağladı ya, böyle ipince oldu kafasının üstündeki saç. Onu hiç beğenmiyorum ben. Bence kötü duruyor. Bu 10 kat daha cool duruyor benim kişisel düşüncem. O yüzden oyuna bu haliyle girmesi konusu beni çok mutlu etti. Yani Brock Lesnar da ilk oynayacağım adamlardan biri olacak. Kesinlikle çok çok iyi yani. Brock Lesnar'ın belki de en iyi modeli yani UFC modelini bile geçebilir. UFC modelini bile geçebilir. Öyle. Başka bir şey diyecektim, hatırlayamadım şimdi. Ama şuna bak abi yani sapasağlam, sapasağlam. Paul Heyman'ı da bir gösterseydiniz. Bir tek dövmesini görüyorsunuz. Gerçek hayatta böyle mi bilmiyorum ama kılıç dümdüz gidiyor, küçülüyor, sonra tekrar büyüyor. O ne alaka yani? Spatula gibi, anlatabiliyor muyum? Spatula da böyle gider gider küçük büyür sonra. Öyle olmuş. Gerçekte böyle mi? Brock Lesnar fanları bana söylesin. Onu düzeltseler ama ya şu an 10 üzerinden 9, 9.5 hatta o kılıç detayını da düzeltseler. Direkt 10 veririm buna, mükemmel yani. Yani The Rock ve Brock, The Rock ve Brock çok güzel. Riddle ilginç. RK-Bro yok daha. Görüyorsunuz burada. Ama yani kıyafet değişiminden ibaret RK-Bro muhabbeti en azından. Girişi olmayacak sanırım ama RK-Bro'nun o biraz üzücü. Belki güncellemeyle falan bir çılgınlık yapıp getirirler.
Charlotte, ah. Ablacım sana ne oldu? Bak kıyafeti çok güzel, Thanos kıyafeti. Ama ablacım sana yüzüne ne yaptı? Söyle bana lütfen bak gel. Üzüntüysen, bir sıkıntın varsa vallahi gel konuşalım ya, yardımcı oluruz. Ne yaptılar sana Charlotte'cığım? Aa. Aga Dane, hani 2K17 Dana Brooke'la yarışır bu, anlatabiliyor muyum? Bu ne? Yani kadınlar garip ki bu sene ben kadınların iyi olacağını düşünüyordum. Ve Charlotte'ın geçen seneki modelleri de fena değildi. Yani yine mükemmel değildiler de. Az önce gördüğüm şeyden çok daha iyi. Ricochet'i de yine bu arada sanırım aynı. Birebir aynı yani geçen trailer'da gördüğümüzde. Seth Rollins abi. Rollins demek istiyorum hatta. Çünkü adamlar emek sarf etmiş. Ben de emek sarf edeyim. Biraz Rollins hiç olmadığı kadar iyi gözüküyor mesela. Sanki anlamadım. Ya kadınları yaparken farklı bir strateji izliyorlar. O yüzden kadınlar daha garip gözüküyor. Ya da diyorlar ki büyük ihtimalle Seth Rollins'i, Brock Lesnar'ı falan daha çok kullanacak insanlar. Onlara hani zamanımızı onlara harcayalım. Sonra geri zamanımız kalırsa şartı falan yaparız mı diyorlar. Anlamadım da yani. Bir Seth Rollins'deki güzelleşmeye bak, düzgünleşmeye bak yani. Bir de Charlotte'a bak. Nakamura zaten her zaman iyi gözüküyordu. Pek bir şey yenilik yok yani. Jimmy Jey Uso bu kadar iyi gözüküyor muydu bilmiyorum ama bu oyunda gayet güzel gözüküyorlar. Gerçekçi gözüküyorlar. Sağlam olmuşlar yani. Xavier Woods'u arkadan görüyoruz sadece. Yüzünü ben güzel yapabildiklerini düşünmüyordum. Bakalım, yüzünü görmüyoruz bu trailer'da. Bir ara görünce yorum yaparız. Bayley gayet güzel. Bayley ile Sasha olmuş yani. Bayley ile Sasha'yı yaptınız, diğerlerini niye yapamadınız? Ayıptır sorması. Evet, Sasha C4 yapıyor. Hani ne alaka? Köşeden bir kere yapmıştı sanırım da. Yani John Morrison'a koysun. John Morrison olsa keşke bu oyunda. Belki vardır bu arada. O da hala garanti değil, olmadı. Rust Revel'i tam yapmadılar. AJ yüzü biraz ya aslında yüzü iyi de bana saçı garip geliyor. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu bilmiyorum ama saçı sanki şapka gibi. Peruk gibi yani. Kafasının bir parçası değil gibi burada. AJ saçını da kısalt bak. Tamamen TNA'deki gibi olmasın da hani New Japan'da böyle ne kısaydı ne uzun, tam ortadaydı. O saçı en cool hali bu arada. Belki bir sürpriz showcase modunda AJ olur mu? AJ ile Rey pek aslında kayda değer bir şey yapmadı ama şöyle AJ'nin eski halinde, biraz daha eski halinde görmek isterdim, neyse. Hop, birebir aynı animasyon abi. Bir de kesmişler, bir bug olmuş demek ki. Bir şey olmuş, kesmişler, tekrar şey yapmışlar falan. Aynı animasyonu 3 kere keserek gösteriyorlar yani, düşün. Biraz üzücü. Undertaker'ın kıyafeti Onat da sövmüştü zaten. Ben de bu kıyafetini beğenmiyorum. Büyük ihtimalle özellikle genç hali falan olacaksa, yüzü de genç olacaksa yani direkt 2008 Undertaker'ı yaparım ben Universe modda vesaire. Genel olarak 2008 Undertaker ile oynarım. Ki bir dakika, garanti olacak çünkü Royal Rumble 2010 Rey Mysterio vs Undertaker maçını göreceğiz Showcase'te. Undertaker'ın hali olacak dolayısıyla umarım yüzüğünde de çalışırlar.
Bu evet güncel Taker gibi ya. Yüzü belki kötü geliyor olabilir size de gerçekte de buna benzer arkadaşlar. Yaşlandı artık adam. Drew McIntyre bak yüzü hareket etmediğinde diye ağzını açmadığında gayet güzel. Bayağı iyi hatta. Bu kadar iyi gözükmüyor Drew McIntyre. Bobby Lashley de güzel. <laughs> Çok komik geliyor orada. Ha. Evet, bu detayları kaçırmayalım. Yeni bir arka alan var. Bak Seth Rollins birini buradan aşağı atıyordu sanki şu sol üstten. Merdivenin olduğu yerden. Bilmiyorum mouse'umu görebiliyor musunuz ama şuradan. Ve şöyle bir açıdan şimdi göreceğiz. Büyük geniş bir alana benziyor. Bak şurada level 1 var. Belki SmackDown Here Comes the Pain'de olduğu gibi daha geniş bir arka alan bizi bekliyor olabilir. Geniş demişken bir açıdan geniş geniş gösteriyordu arkayı. Ha bak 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 şurası. Şurası bomboş yani. Birkaç masa var. Son zamanlardaki backstage brawl'ların en büyük sıkıntısı neydi arkadaşlar? Söyleyeyim size. Tamam hani upuzun bir arena var. Geri gidebiliyorsun falan da yapacak nedir o? Etkileşime girecek çok az obje vardı. Bunu arttırmaları gerekiyor. Bakalım. Hiçbir bilgimiz yok. Sadece bunu gördük yani arkanla alakalı. Belki daha fazla yer vardı. Daha fazla etkileşime girebileceğimiz şeyler vardı. Daha çılgın, daha eğlenceli içerikler sunmuştur. Belki de 2K bu oyun modunda. Burada hiç gerçekten Kevin Owens gayet iyi gözüküyor. Dediğim gibi yok yani oynanış açısından birebir aynı ya. Birebir aynı. Ya niye gösteriyorsun? Anlatabiliyor muyum? Alexa Bliss'i, Rhea Ripley'i görüyoruz burada. Ripley'i daha önce gördük. Alexa Bliss'i ilk defa görüyoruz ve ben bu kıyafetini çok beğendim. İyi ki bu haliyle Alexa Bliss burada. Ben gerçekten beğendim yani. Yüzünde hafif görüyoruz burada. Biraz hani blurlu falan filan da iyi yani. Alexa Bliss zaten o kadar kötü değildi, bu oyunda da gayet iyi gözüküyor. Masa farklı bir şekilde kırılıyor. Burada bak vız diye sallanıyor gördüğünüz gibi. O biraz trailer'a koyulmazdı. Sami Zayn beni şaşırttı. Ha. İnsanların attığı boş da burada bak. Solda, en solda şurada Angelo Dawkins'e benzeyen bir hakem görüyorsunuz ya. Bence hiç benzemiyor bu arada. Bunu hemen thumbnail'e koyup special ref geldi ulan. Kesinlikle clickbait değil tadında şeyler yapıyorlar. Üzüyorlar beni biraz. Bence bu arada special ref olacak gibi. Ben öyle bir sezinti aldım. Ama bu saçma salak sebepten dolayı değil. Biraz daha yakından görelim. Bu arada Ricochet'in kostümü gayet güzelmiş bu sene. Hakemi yakından göremedik. Neydi lan senin adın? Punishment Martinez. <laughs> O ismi aklıma geliyor şu anki Damian Priest'e. Ne diyecektim ama biliyorsunuz bu sene artık tuşlara basmalı yaptılar. Nedir o? Special ref. Special ref değil, tuştan atma şeyini. Yani tuşlara abanarak atıyorsunuz.
Öyle bir duyuntu aldık. Henüz şu belli değil. Zamanlamayla atabiliyor musunuz? O oyunda var mı? Onu bilmiyoruz hala. Ama benim için de şöyle bir sezgi var. SVR 2011'e benzer bir tuştan atma sistemi olacak. Yani hem böyle zamanlamayı doğru tutturabiliyorsun istersen hem de tuşlara abanabiliyorsun. Hangisi sana rahat gelirse veya ikisini birden de kullanabiliyorsun atmak için aynı anda. Yani biraz tuşlara basıp ondan sonra daha hemen daha kolay atabilmek için falan. Bence öyle bir şey yaptılar. Öyle bir şey yaptılarsa da Special Ref'i ekleyebilirler sonunda. Ekleseler ama acaba bundan bahsetmezler miydi? Yani MyGM'den bahsettiler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden neden bundan bahsetmesinler diye de sorgulamıyor değilim. Damian Priest gayet iyi gözüküyor. Sheamus zaten gayet iyi gözüküyor. Edge burada yine gayet güzel gözüküyor. Rey Mysterio'nun şöyle WrestleMania 21 arasında Eddie Guerrero ile yaptığı maçı görüyoruz. Guerrero diyelim, hadi düzgün pronounce edelim. Eddie Guerrero'nun yüzü aynıya benziyor. Büyük ihtimalle öyledir zaten. O yüzden de yüzünü göstermiyorlardır burada. Bu animasyonda geçen oyunda vardı diye hatırlıyorum bu arada. Ama olsun. Evet. Bakalım. Ya bu showcase'in Rey Mysterio olması zaten beni çok mutlu ediyor. Bildiğin çünkü birçoğumuzun güreşe başladığı zaman bu. Onları tekrardan yaşamak, Rey Mysterio'nun kariyerini zaten genel olarak görmek bayağı eğlenceli olacak. Küçük Dominik'i de tüm Türkiye merak ediyoruzdur eminim. Evet. Yani Asuka'yı bir daha görüyoruz. Görmediğimiz yeni biri var mı? Yok gibi artık bundan sonra. It hits différemment. Aynen bitti sanırım. Undertaker'ın yüzünü biraz daha şöyle yakından göreceğiz. <laughs> Boşalan Taker. Ve tabii ki de son olarak oyunun 3 tane kapağı. Ama yani ben bu kadar atarlanıyorum, giderleniyorum da hala ön siparişi açılmadı. Açılacak gibi de durmuyor. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar çözemedim bu oyunla. Ama açılsa iyiydi anasını satayım. Deluxe'ı alır erkenden oynardım. Yani öyle de konuştuğuma bakmayın, Deluxe'ı alamayabilirim bu sene. Sonradan DLC'leri almam gerekebilir çünkü yani fiyatı hala bilmiyoruz. 92 diyor. Steam'in durumu hala aynı. Hala bir gelişme olmadı. Olduğu anda ben size zaten haber vereceğim. <laughs> Önce kendim alıp ama. Yani önce kendimi güvenceye alıp hemen videosunu çekeceğim, öyle diyeyim. Öyle. Bunu da detaylı bir şekilde inceledik. Konuşacak bir sürü konu vardı. İçimi dökmem gerekiyordu işte o tedirginliğim konusunda. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de bir like butonuna basarsanız bana çok yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz eğer kanalıma yeniyseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.